Arkadaşlar merhaba. Bugünkü sunumumuz bruschetta. Kendisi bir kurutulmuş et cinsindendir. Taze et bir 28 gün 29 gün dinlendiriliyor. Biraz da füme edilmiş fırınlarda pişiriliyor bunlar. Biz bunu biraz daha kuruttuk. Farklı bir sunum yapalım dedik. Sunumumuzda siyah buğday, yani kara buğday. Ondan sonra kurutulmuş mandalina, kurutulmuş frenk üzümü ve limon jölesi, pancar jölesi, erik jölesi, kivi jölesi, bunları kullandık. Bu jölelerin yapılışı biraz meşakkatli olduğu için umarım bir gün onu da gösteririm. Elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Kurutulmuş maydanozumuz var. Kurutulmuş dereotumuz var. Bunlara sunacağız. Farklı bir sunum deniyoruz. Gösterelim dedik. Umarım beğenirsiniz. Beğenip abone olursanız, paylaşırsanız da çok seviniriz. Teşekkür ederim her şey için. Kendinize iyi bakın.